Kadına seçme ve seçilme hakkının verilişinin yetmiş dokuzuncu yıl dönümü. Programı arz ediyorum.
Tanınması. Cumhuriyetin kurulma yolunda büyük emek ve fedakarlık gösteren Türk kadınının üstlendiği rolü çok iyi bilen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, kadının sosyal ve kültürel alanda, aile içinde, eğitimde, hukukta, çalışma hayatında, toplumsal yaşamda ve siyasette erkekler, erkekler ile eşit haklara sahip olması gerektiğine inandığı için dünya ülkelerine örnek olacak bir kararla beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadına seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. Kadınların kazanımların daha da ileriye taşıması gerekirken verilen bu hak çoğu kez üzerinde, kağıt üzerinde kalmıştı. Bundan eğitim ve sosyal hayattan uzaklaştırılması, çocuk gelinler, töre ve kadına şiddet, kadın erkek eşitliğine inanmayan bir zihniyetin sonucudur. Biz Cumhuriyet kadınları olarak Atatürk'ün kadınlara verdiği önemin bilinci ve azmiyle yılmadan hayatın her alanında sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz.